Merhaba, çok ciddi bir alıcıyım. İlk arabam olacak nasipse. Hanımın altınları bozdurup çocuğun kumbarayı patlatıp ayrıca sünnette takılan son çeyreği de eklediğimde beş yüz toplanmış oluyor. Ne dersiniz, uygun mudur? Domalayım benim kumbarayı da patlat istersen, uygun mudur? Estağfurullah hocam, aman cuma vakti günaha girmeyelim. Yok yok girelim. Hem günahın vakti mi olur? Her an cer günaha girilebilir bence. Güldük eğlendik. Nedir cevabın hocam? Olmaz mı? Hangisi? Araba mı? Benim kumbara mı?